Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Calcimax D3 efervesan tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Calcimax D3 her biri 30 ve 40 efervesan tabletten oluşan tüplerde ambalajlanmıştır. Calcimax D3 efervesan tablet yani suda çözünen tablet etkin madde olarak 1000 mg kalsiyum iyonuna eşdeğer 2500 mg kalsiyum karbonat ve 880 ünite vitamin D3'e eşdeğer 9,68 mg kolekalsiferol içerir. Calcimax D3, kemiklerin büyüme ve güçlenmesini sağlayan kalsiyumu ve yiyeceklerdeki kalsiyumun emilmesini düzenlemede rol oynayan D vitaminini içerir. Calcimax D3, kalsiyum ve D vitamini eksikliği ispatlanan veya yüksek risk taşıdığı belirlenen bazı hastalarda kemik erimesi hastalığı yani osteoporoz tedavilerine ek olarak kullanılır. Bununla birlikte yaşlılarda normal diyetle birlikte kalsiyum ve D vitamini eksikliğinin düzeltilmesinde de kullanılır. Calcimax D3 efervesan tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Calcimax D3'ü şu durumlarda kullanmayınız. Eğer kalsiyum, D vitamini veya Calcimax D3'ün herhangi bir bileşenine karşı aşırı duyarlılığınız varsa, kanınızda ya da idrarınızda kalsiyum derişiminiz çok yüksekse, paratiroid hormonu seviyeniz yüksekse, yüksek dozda D vitamini alıyorsanız, böbrek ve idrar yolu taşı oluşturma riskiniz varsa, su kaybı durumunuz varsa, mide kanaması riskiniz varsa, bağırsak ile ilgili probleminiz ve kabızlık sorununuz varsa bu ilacı kullanmayınız. Calcimax D3'ü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer böbrek işlevleriniz bozuksa, böbrek taşınız varsa veya ailenizde böbrek taşı olanlar varsa, idrarda kalsiyum seviyesinin yüksek olması varsa, kanda fosfat seviyeniz düşükse, daha önceden doktorunuz tarafından bazı şekerlere karşı intoleransınız olduğu söylenmişse, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Calcimax D3 sodyum içermektedir. Eğer sodyum diyetindeyseniz bu durumu göz önünde bulundurunuz. Calcimax D3'ün yiyecek ve içecek ile kullanılması, yüksek kalsiyum içerikli gıdalar ve bununla birlikte Calcimax D3'ün etkisini artıracak süt ürünlerine dikkat ediniz. 1 litre süt 1200 mg kalsiyum içermektedir. Belirli gıda maddeleriyle olan etkileşimlerinin ortaya çıkması mümkündür. Calcimax D3 efervesan tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Calcimax D3'ün içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Zihin karışıklığı, kemik ağrısı, kas zafiyeti, uyku hali, kusma, kan ve idrarda kalsiyum değerlerinin yükselmesi, aşırı kullanıma bağlı olarak böbrek taşı, ülser, kabızlık, gaz, bulantı, karın ağrısı, ishal, kaşıntı, cilt döküntüsü, ürtiker, baş ağrısı, iştahsızlık, şişkinlik, ağız kuruluğu, geğirme, mide salgısında artış, gece idrara çıkmada artış, metalik tat. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
Calcimax D3 efervesan tablet nasıl kullanılır? Calcimax D3 kullanımı ile ilgili doktorunuzun tavsiyelerine uyunuz. Eğer emin değilseniz doktorunuza ya da eczacınıza danışınız. Doktorunuz tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde günde bir ya da iki efervesan tablet olarak kullanınız. Uygulama yolu ve metodu ise günde size önerilen miktarda Calcimax D3'ü ağız yoluyla alınız. Calcimax D3'ü bir bardak yani 150 milim suda eritiniz. Sonra bardağı bekletmeden tamamıyla içiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 4 yaş altı çocuklarda ve bebeklerde kullanmayınız. 4 ila 8 yaş arası çocuklarda doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde günde bir efervesan tableti bir bardak suda eriterek çocuğunuza içiriniz. Yaşlılarda kullanımı doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde günde bir ya da iki efervesan tableti bir bardak suda eriterek içiniz. Calcimax D3'ün saklanması. Calcimax D3'ü çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Bu ilaç 25 derecenin altında oda sıcaklığında, kuru bir yerde ve kullandıktan sonra tüpün ağzı sıkıca kapatılarak saklanmalıdır. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.